Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı çok kolay kare lif anlatımını yapacağız. Kullanmış olduğum tığ bir nokta bir milimlik bir tığ kullanıyorum. Tığ çok önemli değil. Hangi tığla rahat örüyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben yine normalde bu tığı kullanmıyorum ama diğer tığım kaybolduğu için yine buna kaldım. Lifimizi orta kısmından başlıyoruz ve öncelikle İpimi sabitliyorum. Ardında iki tane zincirimi çektim. Uzatıyorum. Tığımın başına doluyorum. Buraya bir tane beşli fıstık dolgusu yapıyorum. İpinizin kalınlığına göre dolgularınızı daha çok veya daha az sarabilirsiniz. Benim bu iplerim biraz ince olduğu için beşli sarıyorum. Kapattım bunu. Bir zincir, onun üzerine yine bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Lifimiz orta kısmından başlanıyor. Tekrar kapattım. Bir zincir, onun üzerine tekrar bir fıstık dolgusu yaptım. Toplamda iki kapalı bir açık fıstığımız oldu. Kapatmıyorum, tığımın başına doluyorum. Yapmış olduğum ilk zincire batarak buraya bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Ve iki taneyi birlikte kapattım. Böylece lifimizin orta kısmını oluşturmuş olduk arkadaşlar. <clears throat> Orta kısmı. Şimdi ikinci rengimize geçiyoruz. İpimi sabitliyorum öncelikle ve herhangi bir köşe noktasına bağlıyorum. Fark etmiyor. Herhangi bir köşe olabilir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. Kapattım. Bir zincir ve yine onun üzerine bir fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batarak bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Ve iki tane fıstığımı birlikte kapatıyorum. Şimdi buraya bir tane artırma işlemini yapıyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu kapatıyorum. Üzerine bir fıstık, tığımın başına doluyorum. Aynı yuvaya batarak bir tane fıstık dolgusu daha ve iki taneyi birlikte kapatıyorum. Böylece köşe noktasında bir arttırma işlemi yapmış olduk. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Bir sonraki yuvaya bir fıstık, İki taneyi birlikte kapattım. Şimdi yine burası köşe noktası ve yine bir artırma yapıyoruz. Her köşede birer tane artırmalarımızı yapalım. Bir fıstık dolgusunu yaptım, kapattım. Üzerine bir zincir, onun üzerine tekrar bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Köşe noktasına batarak bir fıstık dolgusu yaptım. Ve burada iki taneyi birlikte kapattım. Böylece ikinci köşemizde artırma işlemimizi yaptık. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, bir sonraki yuvaya bir fıstık, İkisini birlikte kapattım ve yine bir köşeye geldik. Yine burada bir artırma işlemini yapıyoruz. Bir fıstık dolgusu kapatıp üzerine bir zincir ve onun üzerine yine bir fıstık daha. Köşe noktasına batıyorum. Bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Üçüncü artırmayı yapmış olduk. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonraki yuvaya bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattık. Dördüncü köşemize geldik. Üç köşemiz farklı artırma, dördüncü köşemiz farklı oluyor. Burada zaten bu iki tane mevcut olduğu için bir fıstık dolgusu yapıyorum. Burası daha kolay. Tığıma doluyorum ve bir sonraki yuvaya batıyorum. Hemen karşıdan yuvaya batarak bir fıstık yaptım ve ikisini birlikte kapattım. Böylece dört köşelerde artırmalarımızı yapmış olduk. Bakın arkadaşlar, mantığımız bu. Bir sıra daha beraber yapalım. Üçüncü renkte ipimi köşe noktasına sabitliyorum öncelikle. Şöyle köşe noktasına sabitledim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Kapattım. Onun üzerine bir zincir ve tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Buraya bir fıstık daha yaptım. Ve iki taneyi birlikte kapattım. Bir zincir, tığımın başına doluyorum. Bir fıstık, bir sonraki yuvaya bir fıstık, İki taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Yine bulunduğum yuvaya bir fıstık. Köşe noktasına geldim. Köşe noktasında bir fıstık yaptım. İki tane birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Şimdi köşe noktasında arttırmalarımız var. Birkaç sıra bu şekilde devam edecek. Kapattım. Bir zincir ve bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Şu noktaya batıyorum, köşeye. <clears throat> İki taneyi birlikte kapatıyorum. Böylece bir kez daha arttırma işlemini yaptık köşede. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonraki yuvaya bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık ve köşe noktasına denk geldik yine. İkisini birlikte kapattım. Şimdi arkadaşlar burada yine bir artırma yapıyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık kapatıyorum. Bir zincir, yine bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum, köşeye batıyorum. Köşede bir fıstık dolgusu. İki tane birlikte kapattım. Şimdi tekrar bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Bu köşeye geliyoruz, artırma yapıyoruz ve yine başlama noktasına beraber gelelim. Yine köşe noktasına geldim. Burada yine bir tane artırmamı yapıyorum.
Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, başına doladım. Bir sonrakine şuradan köşeden bir fıstık, iki taneyi birlikte kapatıyorum. Üç tane zincir çekerek ipimi sabitledim ve kopardım. Şimdi arkadaşlar buradaki fıstıklarımız şu anda beş tane. yedi tane olana kadar iplerimizi sırayla değiştirip aynı mantıkla devam ediyoruz. Şimdi buraya yine ben gri ipimi bağlıyorum. Griden sonra bu rengimi, bu renkten sonra diğerini. Yani toplamda yedi tane fıstık oluyor. Aslında sadece bir gri geçiyorum. Zaten yedi olacak. Şu anda beş tane fıstığımız var. iki tane artırma geliyor. Bir tane şuradan, bir tane şuradan geliyor. Böylece bu orta kısmı yedi tane fıstık oluyor. Evet arkadaşlar, bakın toplamda dört sıra ördüm ve buradaki fıstıklarım yedi tane oldu. Şimdi <clears throat> işlemi değiştiriyoruz. Ee, yine ipimi sabitliyorum. Herhangi bir köşe olabilir. Çok da önemli değil. Sabitledim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Onun üstüne yine bir fıstık. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir fıstık ve iki taneyi birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık, iki taneyi birlikte kapatıyorum. Bu şekilde e, köşe başına, yani şuraya gelene kadar aynı şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldim. Böylece bir sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi geri geliyorum. Devam etmiyorum, etrafını dönmüyorum. Lifimi çevirdim. Bulunduğum yuvaya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir ve yine onun üzerine bir fıstık. Bir sonraki yuvaya bir fıstık.
İki taneyi birlikte kapattım. Evet arkadaşlar, gidip geliyoruz. Yandaki bu fıstıklarımız yedi tane olana kadar. yedi tane olduktan sonra ipimizi koparıyoruz ve şu köşeye bağlıyoruz. Bu sefer bu tarafı yedi sıra yapıyoruz. Burayı yaptıktan sonra ipimizi şuraya bağlayıp şurası yedi sıra yapıyoruz ve şuraya yedi sıra yapıyoruz. Her bir tarafına yedi defa boyunca gidip gelelim. Arkadaşlar altı sıra ördüm. yedinci sırada çok küçük bir detay vardı. Onu atlatmak istemedim. O yüzden burayı da gösterme gereği duydum. Şimdi yedinci sıramızdayız. yedinci sıramızda bir tane fıstık dolgusu yapalım. Burayı kapattım. Üzerine bir tane kısa tomurcuk yapıyorum. altı defa sarıyorum bu sefer. Biraz daha belirgin olsun diye. Bunu tek seferde böyle kapattım. beş tane zincir çekerek dibine kaydırma yaptım. Bakın şöyle. Şimdi buraya bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Ve normal kutu teknik devam ediyoruz. Sadece burada küçücük bir detay vardı. Sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi başlangıçta yaptığımız gibi bu sefer bitiş noktasında bir tane fıstık dolgusu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapattım. Birkaç tane zincir çektikten sonra dibine kaydırma yaptım. iki tane, üç tane zincir çektikten sonra bunu kopardım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi sıra boyunca bu işlemi yaptık. Bu sefer ipimizi bağlıyoruz ve diğer taraflarda da aynı şekilde yapalım. Arkadaşlar lifimin dört bir tarafını da aynı şekilde yaptım. Şimdi her bir tarafta boşluklarımız var. Bu boşlukları dolduruyoruz. Boşlukları doldururken iplerin rengine göre bu şekilde dolduruyoruz. Ben hemen alayım. Şimdi bir tane boşluğu nasıl dolduruyorsak diğer boşluklarımızı da aynı şekilde dolduruyoruz. Şimdi buraya öncelikle ipimi sabitledim. Bir fıstık aşağıdan, bakın şuraya yapıyorum, şuraya batıyorum. Bir fıstık aşağıda battım. Fıstık yapıyorum buraya öncelikle bir tane.
Kapattım. Bir tane tomurcuk yapıyorum. altıda, altı defa doluyoruz. Böyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyorum. dört fıs-, dört zincir yaptım. Dibine kaydırma yaptım. Bir zincir yaparak sıkılaştırdım. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Beşli fıstık. Şöyle iki, üç, dört, beş. Bir sonraki yuvaya <clears throat> böyle bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Ve iki tane birlikte kapattım. Normal kutu teknik yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına aldım. Bir sonraki yuvaya geldim. Buraya bir fıstık yapıyorum. İki tane birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık ve iki tane birlikte kapattım. Son bir tane daha yapıyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. İki taneyi birlikte kapattım. Şimdi arkadaşlar daha açık bir şekilde göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bakın bir fıstık aşağıda başladık. bir, iki, üç, dört fıstık yaptık. Ara boşluğa iki tane fıstığımız kaldı. bir ve iki. Şimdi biz orada e, eksiltme işlemini yapıyoruz. Eksiltme işlemini yaparken bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. <clears throat> Tığımın başına dolayarak bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. Kapatmadan tığımın başına doluyorum. Buradaki ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık alıyorum.
Tığımın üzerinde üç tane fıstıklarım oldu. Burada üç tane birlikte kapattım. Böylece eksiltme işlemini yapmış olduk. Şimdi yine kutu teknik devam ediyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Bir sonraki yuvaya bir fıstık, iki tane birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık, iki tane birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık, İkisini birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık, ikisini birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık, ikisini birlikte kapattım. Şimdi buraya tomurcuk yapıyorum. İpimi uzattım. Altılı fıstık dolgusu yapıyorum. Tek seferde kapattım. dört zincir çekerek dibine kaydırma yaptım. üç zincirden sonra ipimi kesiyorum. Açılma olmuyor arkadaşlar zaten. Şöyle bunu sıkılaştırdıktan sonra lif ipi ince olduğu için açılma olmayacak. Bir sıramızı yaptık. Şimdi öbür rengimizle diğer <clears throat> sırayı yapıyoruz arkadaşlar. İpimi sabitliyorum buraya. Gri'nin bakın tepeden alamıyoruz zaten. Bir alt fıstıktan ipimi sabitledim. Şöyle ipimi, ipimi sabitledim. Daha rahat örmek için biraz toparlıyorum. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım bunu. Bir tomurcuk yapıyorum.
Kapattım. dört zincirle dibine kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitledim. Buraya yine bir fıstık yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir fıstık aldım. İki taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yapıyorum. Sonraki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve iki tane birlikte kapatıyorum. Şimdi bir önceki sırada dört tane fıstık yapmıştık. Bu sırada iki tane kaldı. <clears throat> Her sırada eksiltme olduğu için bakın bir ve iki. Burası her zaman iki tane kaldığında azaltma işlemine geçiyoruz. Şimdi bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. Ara boşluğu atlıyorum. Şu karşıdan bir fıstık alıyorum. Ve e, tığımın üzerinde biriken üç tane fıstığı bir seferde şöyle üçünü bir seferde kapatıyorum. Tekrar bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Bir sonraki yuvadan bir fıstık <clears throat> ve iki fıstığı birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sonraki yuvadan bir fıstık, iki taneyi birlikte kapattım. Son bir fıstık kalana kadar aynı işlemle devam ediyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, sonraki yuvadan bir fıstık, iki taneyi birlikte kapatıyorum ve buraya tomurcuk yapıyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, şöyle fıstık şeklinde tomurcuk yapıyoruz. Sadece altı defa doluyoruz. dört zincir, dibine kaydırma yaptım. üç zincirle burayı sabitledim. Evet arkadaşlar, son bir sıra daha yapıyoruz. Yine ipimi bir fıstık aşağıda sabitliyorum. Şöyle bir fıstık aşağıda sabitledim.
Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yapıyorum. Üzerine bir tomurcuk, dört zincirle dibine indim. Kaydırma yaptım. Bir zincir sıklaştırdım. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle zaten iki fıstığımız var ara boşluğa. Direkt eksiltmeye geçiyoruz. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Tığımın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık dolgusu aldım. üç taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya <clears throat> bir fıstık dolgusu yaptım. Bir sonraki yuvaya bir fıstık dolgusu. İkisini birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir tane tomurcuk yapıyorum. üç zincirli ipimi kopardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki ara boşluğu doldurduk. Şimdi bu ara boşluğumuzu nasıl doldurduysak kalan diğer üç tane ara boşluklarımızı aynı şekilde doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Oldukça büyük oldu. Eni de boyu da otuza otuz. Yani her iki tarafından da nereden ölçersek ölçelim otuz santim oldu. Hem çeyizliklere uygun hem de günlük kullanıma uygun. Videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.